Güvende miyiz? Ücretsiz giriş yapabildiğiniz bu sitelerin her birine üye olurken verdiğiniz bilgileri düşünün. Peki milyarlarca dolarlık bu sosyal medya şirketleri bizim verilerimizle neler yapabilir? Türkiye sosyal medyanın manipülasyon aracı olarak da kullanıldığı gerçeğiyle Gezi kalkışmasında yüzleşti. Gerçek hesap, bot hesap, troll hesap gibi tanımlamaların yanında sanal alemden algı operasyonu gerçeğiyle de ilk kez tanışmış olduk. Suç işleniyor. Peki Türkiye Cumhuriyeti hukuken bunlara ne yapabilir? Herkese merhabalar. Sosyal medya kullanımı hayatımızı nasıl etkiliyor? We Are Social ve Hootsuite ismindeki kuruluşlar ülkeler ve dünya genelinde sosyal medya kullanım oranlarını, en çok tercih edilen sosyal medya sitelerini birkaç yıldır detaylı bir şekilde analiz ediyor. Ülkemiz için de yapılan detaylı analizde en çok izlenen sosyal medya sıralaması değişmemiş ama kullanıcı oranları tamamında artmış. Son bir yılda YouTube %90'dan 95'e, Instagram 83'ten 89,5'a, WhatsApp 81'den 87,5'a, Facebook 76'dan 79'a, Twitter ise %61'den %72,5'a yükselmiş. Her bir sosyal medya kullanıcısının ortalama 9 ayrı sosyal medya hesabı olduğu da bu analizde ortaya konmuş. Ücretsiz giriş yapabildiğiniz bu sitelerin her birine üye olurken verdiğiniz bilgileri düşünün. Ne diyordu adam? Bir ürün size ücretsiz veriliyorsa muhtemelen ürün sizsiniz. Peki milyarlarca dolarlık bu sosyal medya şirketleri bizim verilerimizle neler yapabilir? Güvende miyiz? 2016'da yapılan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimleri sonrası patlayan skandalı hatırlatalım. İngiltere merkezli Cambridge Analytica isimli veri analiz şirketi CEO'sunun gizli çekimlerindeki itiraflarda Facebook'tan 50 milyon seçmenin verisinin satın alındığı ve seçim sonuçlarına etki edecek şekilde seçmenlere yönlendirme yapıldığı anlatılıyordu.
If you're collecting data on people and you're profiling them, that gives you more insight that you can use to know how to segment the population, to give them messaging about issues that they care about and language and imagery that they're likely to engage with. And we use that in America and we use that in Africa. That's what we do as a company. Yeah.
Aynı şirket Brexit oylamasında da benzer bir faaliyet yürütmüştü. Zuckerberg'in ifadesini şuraya bırakalım.
Mr. Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night?
<laughs> No.
If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged?
Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here.
I think that may be what this is all about. Your right to privacy.
Dijital platformlarda sosyalleşmenin ülkelerin kaderini belirleyen seçim sonuçlarına etki edeceğini kim tahmin edebilirdi? Peki sosyal medya platformlarının herhangi bir hukuki denetime tabi tutulması mümkün değil mi? İşte bu noktada bazı ülkelerdeki sosyal medya yasalarını kısa kısa aktaralım ve bizdeki duruma da bir bakalım. Almanya ile başlayalım. Almanya'da bir sosyal medya bir şikayet mekanizması oluşturmamışsa ve aynı zamanda suç niteliği taşıyan içerikleri zamanında kaldırmıyorsa ciddi para cezasına çarptırıyor. Ayrıca sosyal ağ Alman makamları ile muhatap olacak bir yetkili ve adli makamların taleplerine bilgilendirme yapacak bir yetkili daha bulundurmak zorunda. Yani hukuken en az bir temsilci zorunluluğu var. Almanya sosyal medya yasasına daha sonra yeni maddeler eklendi. Bu eklenen maddelere göre video paylaşım siteleri de yasa kapsamına girdi. Yeni düzenlemeye göre sosyal platformlar ölüm tehdidi ve şiddete çağrı konulu içerikleri yalnızca silmekle yükümlü değil. Aynı zamanda bunları Alman emniyetine de bildirmek zorunda. Şüphelinin hızlı tespiti için IP adresi ve bağlantı noktası da güvenlik birimlerine iletilmek zorunda. Bu suçlar neler? Halk düşmanlığına ve şiddete teşvik eden, kamu düzenini hedef alan, çocuk pornografisi içeren ya da terör örgütü propagandası yapan içerikler Alman emniyetine bildirilmek zorunda olan paylaşımlar. Almanya'da para cezaları 5 ila 25 milyon euro arasında değişiyor. Yasa çıkmadan önce de Almanya sosyal medyada işlenen suçları cezasız bırakmamış. Facebook'ta 2016 yılında yapılan, 2016 4 Nisan'da yapılan bir paylaşımda Merkel herkesin önünde taşlansın yazan 28 yaşında bir kişi mahkemeye çıkarıldı, ceza aldı. Bochum Yerel Mahkemesi bu sözlerin ifade özgürlüğüyle ilgisi olmadığını, şiddete çağrı içeriği yaptığı gerekçesiyle söz konusu kişiyi 2000 euro para cezası ödemeye mahkum etti. Fransa'da da 2020 yılında sosyal medya düzenlemesi yapıldı. Sosyal medyada işlenen suçlar kategorisi aşağıdaki maddeleri içeriyor. Cinsel taciz, pedofili, terörist eylemlerini teşvik etme ve halkı kışkırtma, şiddet içerikli görsel ve şiddet içerikli işitsel paylaşımlar, tehdit içeren paylaşımlar, ölüm tehdidi, sağlığa ve kişisel özgürlüğe yönelik tehdit, insanların cinsiyetlerine, engellerine, etnik kökenlerine, uyruklarına, dinlerine karşı ayrımcılık, insanlık suçlarını inkar etmek, fuhuş, vatana ihanet, tecavüz ve cinayet gibi suçları küçük göstermek, terör ve çocuk istismarı paylaşımları bir saat içinde kaldırılıyor Fransa'da. Teknoloji şirketleri ise yasaya aykırı içeriklerini 24 saat içinde kaldırmak zorunda. Fransa, Google ve Amazon'a Avrupa Birliği gizlilik kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle toplam 135 milyon euro para cezası uyguladı. Yasa çıkmadan önce de Fransa kendi anayasasına aykırı sosyal medya suçlarına cezayı kesti. Fransa'da 2016 yılında %60'ı terörle ilgili olan 864 internet sitesi kapatıldı. Ayrıca 1847 kişi hakkında terör propagandası yapma ve terör örgü suçundan işlem yapıldı. Aynı zamanda internette ve sosyal medya üzerinden terör sitelerine giriş yapan 10 kişi hakkında 3 ay ile 5 yıl arasında hapis cezası verildi. Facebook üzerinden milletvekili Gilbert Collard'a dikkat edin, bir gün kapınıza geleceğim yazan bir kullanıcıya tehdit suçundan 2 yıl hapis cezası verildi Fransa'da. Peki İngiltere'de durum nasıl? İngiltere'de sosyal medya platformlarından yapılan paylaşımlara İletişim Yasası 127. maddesine göre işlem yapılıyor. Bu yasayı ihlal edenlere 6 aya kadar hapis ve 5000 sterline kadar para cezası verilebiliyor. Terörle mücadele kapsamına giren mesajlarda cezalar katlanarak artıyor. İngiltere Adalet Bakanlığı verilerine göre 2016 yılında günde ortalama 2 kişi 127. maddeyi ihlalden hüküm giymiş. Peki Avrupa Birliği'nin genelinde görüntü nasıl? Avrupa Birliği'nde internet üzerinden terör içerikli paylaşımlar bir saat içinde kaldırılmak zorunda. Bu düzenleme internet üzerindeki resim, yazı, video ve ses kaydı tüm paylaşımları içeriyor. AB Komisyonu Facebook'un WhatsApp'ı satın alım sürecinde yanlış ve yanıltıcı bilgi paylaştığı gerekçesiyle Facebook'a 110 milyon euro para cezası uyguladı. Bir de farklı ülkeden, Rusya'dan örnek verelim. Rusya'da sosyal medya düzenlemesi 2015 yılında yapılmış. Acil durumlarda site değil internet kapatılıyor. Vatandaş verileri Rusya'daki sunucularda saklanıyor. Peki gelelim Türkiye'ye. Bizdeki durum ne? Aslında sosyal medya kullanıcısı olanların yakından gördüğü bir gerçek. Çoğunluğu Amerika menşeli olan bu sosyal medya platformlarının en pervasız hareket ettiği ülke maalesef Türkiye.
Milyarlarca lira reklam geliri elde eden bu şirketler yıllarca Türkiye'ye temsilci dahi açmadı, ofis açmadı. Bazı sosyal medya sitelerinin yıllık gelirleri ve değerleriyle ilgili birkaç bilgi verelim ki pastanın miktarını siz hesaplayın. 2020 yılında Twitter'ın yıllık karı geliri 3.72 milyar dolar. Facebook'un piyasa değeri 1 trilyon doların üzerinde. Google'ın sahibi Alphabet'in de serveti 1 trilyon doların üzerinde ve YouTube, onun da piyasa değeri 1 trilyon doların üzerinde ve bu şirketler ülkemizde vergi vermeden, hukuki sorumluluk almadan faaliyetine devam ediyor. Türkiye sosyal medyanın manipülasyon aracı olarak da kullanıldığı gerçeğiyle Gezi kalkışmasında yüzleşti. Büyük bir kesimin çok da önem atfetmediği sosyal medya sitelerinin diğer yüzüyle tanışmış oldu ülke. Gerçek hesap, bot hesap, troll hesap gibi tanımlamaların yanında sanal alemden algı operasyonu gerçeğiyle de ilk kez tanışmış olduk. Bir siteden asılsız ses kayıtları yayılırken diğer siteden başka ülkelerde yaşanmış iş kazaları bile Taksim'de polis yaptı etiketleriyle paylaşıldı. Türk halkı böyle korkunç yalanların özellikle de siyasetçi, sanatçı, gazeteci kimliği olan insanlar tarafından paylaşılabildiği gerçeğiyle de yüzleşmiş oldu. Gezi kalkışması ve 15 Temmuz işgal girişiminden sonra pek çok gerçek kimlikli kullanıcı ve troll denilen hesaplar üzerinden en azından Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na aykırı paylaşımlar kaba tabirle katlanarak arttı. Twitter'a karşı kapatma ceza verildiği dönemi kısaca bir hatırlayalım. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bunu özgürlüğe aykırı bulmuş, başka ayarlarla tweet atmaya devam etmişti. Ekim 2020'de kamuoyunda sosyal medya yasası olarak bilinen düzenleme yürürlüğe girdi. Ancak düzenlemenin yürürlüğe girmesi Türkiye'de sosyal medya sitelerinde temsilci bulundurmak dışında bir iyileşme sağladı mı? İşte bu soru işareti. Düzenlemeye göre terör, iftira, küfür, kadın, çocuk istismarı, suçu ve suçluyu övme, şiddeti özendirme, kamu düzenini bozma, nefret suçları sosyal medyada işlendiğinde yaptırımsız kalmayacaktı. Yasalarda suç sayılan her fiil sosyal medya paylaşımları için de geçerli olacaktı. Sosyal medya düzenlemesi öncesinde sosyal medyama dokunma kampanyaları başladı. Halbuki yapılan düzenleme Avrupa Birliği'ndekinden çok daha ılımlıydı. Sosyal medya düzenlemesinde alınan kararlar sosyal medya üzerinde yapılan yalan terörünü durdurdu mu? Hayır. Yangın ve sel felaketleri hafızamızda. Şimdi her biri için birer örnek verip hangi işlemin yapıldığını soralım. YouTube'dan hala terör örgütü üyesi olan kişiler yayın yapıyor. Örneğin Tarık Toros, Gevheri Güven gibi. Bunun dışında YPG terör örgütünün YouTube hesabı var. Tanımlı terör örgütlerinin, YPG'nin, PKK'nın savunucularının onaylanmış sosyal medya hesapları var. Sosyal medya siteleri üzerinden onaylanmış hesaplarla ülkemizde hala terör propagandası yapılıyor, suç işleniyor. Peki Türkiye Cumhuriyeti hukuken bunlara ne yapabilir? İşte bu yeni bir sosyal medya yasasıyla belki mümkün olacaktır. Sosyal medya hayatın kendisi değil elbette. Ancak oradan yapılan manipülasyonlarla hayatın kendisi etkilenebiliyor. Başka bir yayında görüşmek üzere.